Komutanım merhabalar.
Sus Erdi, ben başlayacağım.
Tamam.
Erdi'cim merhabalar.
Merhaba komutanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bugün ne program yapacağız?
Komutanım bugün gündemi değerlendireceksiniz.
Nasıl atıyorsun ya? Nasıl atıyorsun? Haftalardır bir araya gelmiyoruz. Gelmiyoruz çünkü e, ben e, biraz program yapmak istemiyorum. Ancak e, bir sıkıntı mı var diye soranlar da oluyor sağ olsunlar. E, bir sıkıntı yok. Sadece program yapasım yok. Ama şöyle bir şey oldu. Yani gündemle ilgili biz normalde değerlendirme yapıyoruz ya. Şimdi gündemi değerlendirilecek bir hali yok aslında. Gündemi bence psikiyatrlar falan değerlendirsin yani hakikaten biz nasıl bu hale geldik, nasıl aklımızı yitirdik diye. Bu arada geçen hafta sonu hanımla bizim sürekli haberleşmişler. Ondan sonra hatta takvime girmiş. Emekli yine bir asker arkadaşımız kızıyla beraber yirmi beş yaşında kızını almış gelmiş Bursa'dan, sağ olsunlar bir, bir yarım saat kırk beş dakika sohbet edebildik. Çünkü o kadar vaktim vardı. Denizden geldim, denize çıktım tekrar. Onlar şöyle dedi, dediler ki illa gündemi değerlendirmene de gerek yok. Bir şeyler söyle çünkü biz hani seni dinlediğimiz zaman bize iyi geliyor. Ben daha çok anlamıyorum ama hani hakikaten bazen de yorumlar öyle e, dinliyorlarmış. Yani akşam yemekte mesela diyor açıp senin eski videolarını seyrediyoruz diyor, iyi geliyor diyor. Ya o zaman bir şey anlatmak lazım demek ki. Yani sadece e, evet biz işte ona çakalım buna çakalım gündemle ilgili zaten söylenecek her şey söyleniyor yani. Onun için belki bugün daha değişik bir şeyler söylemek lazım. Biraz gündemi de içine katarak. Tamamen doğaçlama, bizim hiçbir zaman bir hazırlığımız yok biliyorsun olmadan. Yani yanlış söylemeyeyim. Çok nadir de olsa bazı teknik konularda hazırlık yapıp çıkıyoruz ama ikidir üçtür yani altmışa yakın herhalde, altmış tane mi ne video çektiysek bunların birkaç tanesi böyle, geri kalan hep doğaçlama.
iki üçtü.
Ömer Kras kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bak böyle çok şık bir şey yapmış bizim için. Ee, çok benim de hoşuma gitti böyle bir telefon tutucu. YouTube'daki yorumlara bakamıyorum da bu ara ilginç bir şekilde e, Almanya'dan sürekli bana uyarı geliyor Twitter'dan.
Ne uyarıları komutanım?
Şimdi Almanya'da yaşayan birileri boş kaldılar herhalde orada. <clears throat> Değişik bir sürece girmişler zannediyorum. Başkaları hani da var mı böyle ilgilendikleri bilmiyorum ama ben Twitter'ı biliyorsun kullanmıyorum uzun süredir. Şimdi Almanya, ya Almanya'dan herhalde yazılıyor ki Twitter diyor ki sizin diyor hakkınızda şikayet var. E, profilimi şikayet etmişler.
Diyor ki yani bu, bu profili şikayet ediyorum ben. Allah Allah. Almanya'da diyor ki Alman yasaları gereği size bilgilendirmede bulunmamız lazım. Böyle bir şikayet var hakkınızda. Biz inceledik, bir şey bulamadık. Ben de o görüntüyü alıp böyle bir, bir şey yazıyorum Twitter'a. FETÖ'cülerle ilgili. Tak onu da şikayet ediyorlar. Sonra gene geliyor şeyden, Almanya'dan. Diyor ki biz ya, hiçbir şey yok yani, gayet güzel.
Devam.
Devam. Onu yazıyorum gene bir tane. Onu yazıyorum gene bir tane. Bunlar boş kalmış. Manyaklar kafayı üşütmüşler. Üşütsünler, beter olsunlar, gebersinler oralarda. Ya böyle vatan hainliğiyle anca on beş Temmuz'lardan bak şimdi Twitter'dan ben seni şikayet ediyorum. Yok ya. Oraya geldik. Almanya'da diyor ki yok ya bir şey de yok ya. Ne böyle bir şey ha, kapattırsan ne olacak? Twitter'la mı yaşıyorum ben? Çok da çok da fifi yani.
Açarız yeni hesap.
Başka hesap açarız, açmayız. Çok da derdim değil yani. Bu arada arkadaki ağacımız Noel ağacı mı?
Komutanım hemen ilk yorumu girebilir miyim?
Gir.
Komutan ayıp değil mi Noel ağacı önünde?
Komutan ayıp değil mi? Noel ağacı mı süslüyorsun? Kalkacak bu buradan. Bu burada bitmeyecek.
Bir Müslüman komutana.
Bir Müslüman komutana bu yakışıyor mu? Ya geçen e, hanımla Kadıköy'e indik alışverişe diye. Alışveriş sürekli şöyle olur mu ya? Aa, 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 aa. Ya her şeyin fiyatı a, a, a. Ya kahve oldu on dört doksan mı on beş doksan mı ne oldu yüz gram paket ya. Ben Türk kahvesi, Türk kahvesi.
Türk kahvesi diyelim onu. Diğerinde iki yüz elli gramı en ucuzu elli liralara yaklaşıyor filtre kahvelerde.
Diğeri ne ya? Filtre kahve mi?
Tabii. Kahve dünyasında işte iki yüz elli gramı otuz beşten alıyoruz.
Reklama girme. Kahve dünyası ne?
Ha, belki, belki, belki bir şey olur komutanım.
Dıt. Dıt yap buraları. Ha, olur belki, evet.
Güzel kahveleri.
Ha. Ve ben hayretler içerisindeyim. Ya sabah diyorum ya Twitter'ı çok kullanmıyorum. Girdim. Herkes de bir şey geyiği başlamış. Gözlerimin içine bak ne görüyorsun falan. Gördüm, seyrettin mi onu? Kim o? Kim? Ne?
Nebati.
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 Nebati ya. Ben Nebati ya biliyorum.
Herkes Nebati diyor, öyle kaldı.
Nebat.
Soyadı aslında.
Ha Nebati. Ha. Soyadı mı? Neci, neci o?
Soyadı Nebati. Şeyci, ee, ekonomici.
Ekonomi. Ekonomistim. Ekonomistim mi? Ya adam öyle dedi ya. Kadın da gördüm vallahi seyrettim öyle diyor. Gözlerim içine bakın ne görüyor. Kadıncağız da diyor ki yani hani rakam ekonomi falan filan. Gözlerim içine bakın. Göz, e, ne? Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Ha?
Bir Adnan Oktar vibe'ı aldım orada. Adnan Oktar esintisi aldım orada.
<laughs> Ya tövbe yarabbim yani Allah günah yazmasın. Ahmet abicim merhabalar. Sağ ol, çok iyi. Sen nasılsın? Sağ, sağ olasın. Allah razı olsun. Şey ya bakanmış bu adam ha.
Bakalım bakalım.
Gözlerime bak. Gözlerim içinde ne görüyorsunuz? Sen ne görüyorsun? Nerede benim gözlerimde?
Maşallah hocam, sizin gözlerinize baktığımda.
<laughs> <laughs> Sürekli şey ya, maşallah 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 değil mi? İnsanın öyle diyesi geliyor. Ya adamlar bak bak şimdi ben yani artık geyiğe girdiğim için, yoksa çok şükür yani yarıdan fazlası falan yani sıkıntım yok. Kimse merak etmesin. Kanada'dan tweet atmış adam, diyor ki ya komutanım sen diye niye senin borcun var diyor, euro borcun. Ne olur bana söyle diyor, para yollayacağım sana diyor ya. Ya vallahi Allah razı olsun. Bak bu da hakikaten insanın gururu okşanıyor. Yok ben borcumu falan kapattım, sıkıntı yok da o borç kapanana kadar anam ağladı yani. Ve yani hakikaten on bin lira aldığım şey on sekiz bin liraya on dokuz bin liraya çıktı yani iki katına çıktı. Şimdi <laughs> o para yani ben şu an bak yayına başlarken <laughs> on dört, on dört liraya çıkmış. Yani e biz de ha, halay çekelim de şeyden sonra bu yayın bitince halay çekelim. Lan zaten on liraydı. Ya on liraydı ya. on sekize çıkmış, on sekizden on dörde inmiş. Millet seviniyor, şey halay çekiyor. Bak bu yayınları ben neden yapmak istemiyorum biliyor musun Erdicim? Tuvalet kağıdı bilmem kaç lira olmuş diye e, sorulduğu zaman ne düşünüyorsunuz dendiği zaman senin anan baban tuvalet kağıdına mı siliyordu kıçını diyen bir zihniyete abi bir şey anlatamazsın. Ya anlatamazsın ya. Ta nereye zirveye çıkmış bir tane ikiye katlamış bir e, dolar euro paritesi efendim e, yarıya in, inmiyor bile, üçte bir iniyor. Diyorsun ki yeho süper şey dolar yakalım, düğün dernek yapalım. Ya buna ben anlatamazsın güzel kardeşim ya, anlatamazsın. Bak onun için içimden gelmiyor. Ha ama sonra diyorum ki ya ben zaten onu anlatmıyorum ki. O adamın beni dinleyecek hali yok zaten. Yani bir şey dinleyecek hali yok. Bir şeyi düşünecek hali yok. Kadıköy gibi yerde bak. Kadıköy gibi yerde. Kadıköy'de hani biz değil mi ismen sayıyorlar ya bazıları. Kadıköy'de lüks içinde yaşıyorsunuz falan. Biz böyle sanki elit kesimiz ya. Kadıköy'deyiz ya. Ya bizim evin sokağın başındaki halk ekmekte geçen ya kafamı çevirdim bakmadım ki hani insanlarla göz göze gelip kimse mahcup olmasın diye ya. Yani bakamıyorum kimseye. Ya oradaki Kadıköy dediğiniz yer güya biz lüks refah yaşıyoruz ya. Ta böyle buradan ta nereye kadar kuyruk vardı ya. Abi sen o kuyruğa girip de bundan da şikayet etmediğin sürece dolar, euro bilmem kaça çıkıp da oradan bilmem nereye indiği zaman bir gecede, bir gecede bak yapılan vurgunun haddi hesabı yok ya. Yapılan vurgunun haddi hesabı yok. Sen bunların hepsini e, sineye çekip de gıkını çıkarmıyorsan, sen buna isyan etmiyorsan, zaten ben sana anlatmıyorum hiçbir şey. Yani seninle değil benim derdim de. Geçen Özgür Demirtaş hocayı dinledim. Bir program hiç bağlanmazmış hiçbir yere. Hakkında konuşuluyor diye bir yere bağlandı. Ondan sonra adam pırıl pırıl bir adam. Yani dilinde yahu yahu diye diye dilinde tüy bitti yani. <laughs> B <laughs> B A M K var ya, yani B A M K ulan anlatıyorum artık diyor yani. Hadi şeyini yapmışlar o bizim Tosun, Erdal Tosun ya.
Ya Erdal
Erdal Tosun'un var diye bir şey organize işlerde bir, bir zamanlar çok konuştum ama bir faydasını onu yapmışlar Özgür Hoca'yı. Bir zamanlar çok anlattım ama baktım dinlemiyorlar, anlatmıyorum artık diye. Hakikaten o haldeyiz ya. Ben bu adama ne anlatayım arkadaş? Yani zaten de onu anlatmıyorum yani. Biz dertleşiyoruz burada. Dertleşme programı çok üzücü. Çok üzücü, çok üzücü. Ve bütün bu olan biten de zaten çok tahmin edilmeyecek bir şey değil. Ramazan'ı geçirir bunlar. iki bin yirmi ikide Haziran'ı fazla böyle bu işlerin bir, kısa vadede belki bir etkisi olur gibi gözükmekle beraber uzun vadede tamamen enfe, enflasyon full patlayacak.
net olur.
Ha millete bak, söyle adını al, biz de, de e, çalışanımız var. Asgari ücret ki her zaman biz asgari ücretin üstünde vermeye çalışıyoruz. Sen biliyorsun bak, ha yarın kar gelecek, gelmezse bu soğukta ben gene denize çıkacağım. Dönüyorum, şişiyor, ellerim şişiyor. Böyle davul gibi oluyor. Ee, ama yeter ki bir kuruş eksik vermeyelim ve asgari ücretin üstünde de maaş verelim. üç lira beş lira gücümüz ona yetiyor. Biz de ona göre kazanıyoruz. Yani biz biz öyle öyle bir hedef koyduk kendimize ama yani veremiyorum daha fazlasını çünkü benim dünyam euro üzerine dönüyor. Evet, euro üzerinden bir sürü şey. Yani yedek parçamı vesaireyi, ya her şey ya, metresi euro, halat metresi, tekne işi euro ama ben Türk parası kazanıyorum ve geçen sene belirlenen ya da bir önceki sene belirlenene göre sanki çok büyük artmış gibi gözüken asgari ücret e, alım gücü aşağı düşmüş.
İp alırken halat alırken
Alamıyor insanlar. Alamıyorlar yani. Karnı, do- karnı doyursa ne ala. Ve bir de çıkmış oradan gerekirse simit yiyeceğiz. Çok güzel yazmış birisi. Çok yani utanılası bir şey ama ablacığım bugüne kadar sen ne yediysen onu yemeye devam et e, diye. Yani o o yani. Simiti simiti yiyene artık yani dalga geçmeyin ya. Dalga geçmeyin bari yani. Erdicim, bu evren hala genişlemeye devam eden evren. Bak ne güzel martılar uçuyor. Bu evrenin büyüklüğü hakkında bir fikrin var mı sence? Bir ışık e, şey ışık hızı saniyede üç yüz bin kilometre biliyorsun. Daha doğrusu iki yüz doksan dokuz küsür bir şey de işte aklımızda kalsın diye teknik olarak daha az olmakla birlikte üç yüz bin kilometre deniyor. Yani bak Dedin, dünyanın etrafını yedi buçuk defa dolaştı ışık. Öyle bir sürat. Bilim adamlarının söylediği şekliyle ışık hızında giden maddesel bir, yani uzay gemisi vesaire yapmak mümkün değil. Madde olarak olması mümkün değil. Eğer bir gemi olarak yapılabilseydi bu geminin süratinde giden bir e, yani saniyede üç yüz bin kilometre e, gidebilen bu geminin gittiği ışık yılı olarak, yani ışık yılı cinsinden <coughs> yani birim olarak öyle düşün, öyle ruh hastası bir rakam. Bizim bulunduğumuz yerden bilim adamlarının izleyebildiği e, dünyayı ortaya alırsan iki tarafa doğru kırk altı kırk altı, yani toplamda doksan iki milyar, doksan iki milyar ışık yılı bir çapta, çapta bir genişlikten bahsediyorum bak.
Gidebiliyor.
doksan altı milyar ışık yılı, yirmi sekiz milyar parsek diye, parsek diye de bir şey varmış. Ben de bir, bir araştırma yaparken çıktı ortaya yirmi sekiz milyar parsekmiş. Ve giderek de genişliyor. Ee, biz Samanyolu galaksisinde yaşıyoruz. Galaksi dediğimizde milyarlarca yıldızdan oluşan bir e, yıldız kümesi. dört yüz milyar kadar yıldız varmış Samanyolu galaksisinde. dört yüz milyar yıldız. Gezegen yıldız. Bu galaksiden de yani bizim tespit edilen yine dört yüz milyar tane daha böyle galaksi varmış. Şu kapıyı çalıp bizde Türk kahvesi bitti, babam kahve istiyor, bir fincan kahve verir misiniz yüz gramı on dört doksandan diyeceğin bu kadar milyar galaksi, milyar gezegen, trilyon artık yani çarptığın zaman ruh hastası bir rakam çıkıyor. Bir, bir Allah'ın kulu başka kimse yok ha. Hani komşuluk yapma, gideceğin yan gezegene gideyim de bir tane bir kahve alayım falan yok. Bir tane mavi boncuk. Ha bunun içinde yaşamaya çalışıyoruz. Kaç? yedi milyar mı insan var şu anda? yedi milyar, yedi, sekiz milyar mı? O kadar insan var. Ve burada birbirimizi yiye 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 yüzyıllardır yaşamaya çalışıyoruz. Ve bizim de devrimiz çok şükür daha farklı renkleri de görmüş olmakla birlikte bana göre yirmi senedir bu koskoca evrenin içerisinde devasa bir grilik, grilik içerisinde, grilik ve gariplik içerisinde ben gençlerin artık ben, benden e, bir medet umup da biz nasıl çıkacağız bunun içerisinden, biz nasıl isyan etmeyelim, nasıl nasıl hayata küsmeyelim demelerinden ben yoruldum artık. İki de genç evlat babası olarak. Nasıl insanlarla dalga geçilir? Bir idare, eğer bir yönetim bir ülkede bir kardağa düştü. Bu kadar kötü ellerde, bu kadar liyakatsız, bu kadar yetersiz ellerde olursa ne hale geliri görmekten Biz yorulduk artık. Şu evrende herhalde akılla, ilimle olmuyor olsaydı mesela Elon Musk Mars'ı yaşanabilir yer haline getirmeye çalışıyor ya, orada koloni kuracak. <coughs> Adam <laughs> aykırı bir adam yani. Yani Elon Musk acaba o Tesla'yı yaparken ondan sonra bilmiyorum çok aykırı bir örnek mi acaba? Naslara göre yani bizim yolumuz bu falan mı dedi acaba? Yani bir ülkenin ekonomisi hani rakamlarla, bilimle, veriyle mi yönetilmeli yoksa hakikaten bir inanç sistemiyle mi yönetilmeli? Biz bu kadar devasa bir evrenin içerisinde bu kadar bu kurallara mahkum mu olmalıyız yoksa dinimizi e, efendim bilmem kaç milyarlık, milyonluk e, insanların bindikleri arabalar altlarında totoları sıcak içerisinde yaşarken fakirlikten sakın işte bu bizim sınavımız, sakın bak isyan etmeyin falan diye böyle insan aklıyla, hakikaten insan onuruyla, aklıyla da değil, onuruyla idare edilen bir yönetimle yönetilmeye mahkum mu kalmalıyız? Bence değiliz. Efendim Türkiye'nin bu potansiyeli var. Türkiye yapabilir hakikaten. Türkiye'nin Türkiye daha önce de defalarca yaptı.
Defalarca yaptı.
Ancak Araplara peşkeş çekile çekile ülke yavaş yavaş satıla satıla bizim yaşayacağımız alan küçülmeye başladı. Ruhumuz giderek ezilmeye devam ediyor. Başladı demiyorum, devam ediyor. Yani bir gün bir e, Arap'ın, ırkçılıkla falan söylemiyorum bunu ha, böyle şey de demiyorum yani. Bir Amerikalının da diyebilirim, bir Yunan'ın da diyebilirim, bir Hollandalı'nın da diyebilirim, tamam mı? Kapıyı çalıp çık buradan. Lan benim evim burası, tapu bende. Yok abicim bize satıldı burası demesinden artık endişe eder hale geldik. Böyle de olunca insanın aklı, canı hakikaten bir şey yapmak istemiyor. Ee, bu kadar sen benim onurumu kıracak, bu kadar beni sokaktaki ekmek kuyruğundaki insanla göz göze gelmeyeyim de insanlar utanmasın diye kafamı çevirip getirtecek hale niye getiriyorsun kardeşim? Niye biz, niye biz senin bir gecede bir saatte yaptığın bir katakulliyle bilmem kaç milyar liranın bir anda ne, ne sebeple ne şekilde olmuş olabileceği efendim ortada, biraz önce söylüyordum. En son sonumuzu öyle bağlayalım. Programın sonunu e, seçime para topluyorlar bunlar. Haziran'da, Haziran'da Ramazan'ı geçirirler. Ramazan sonrasında Haziran'da e, biz sandığa gideriz Erdicim. E, bunlar şeye para topluyorlar, söyle adını. Seçime para topluyorlar. Haziran'da e, gideriz gibi geliyor bana. Dolayısıyla e, inşallah e, Abi o halay çeken abilere bizim yapacak bir şeyimiz yok yani. O tuvalet kağıdını anam baban da mı kullanıyordu falan diyene adama yapacak bir şey yok yani. İnşallah hakikaten bu insanların destekçisi ve gerçekten o halk ekmek kuyruğuna girdiği zaman bir dakikaya, yani benim bu hayatta benim alacağım halk ekmek kuyruğunda bir sıra mı kardeşim diye soran kitle sayesinde inşallah daha da fazla ülke zıvanadan çıkmadan başka bir yöne döneriz. Biz de o zaman daha neşeli, daha hayata dönük, insan olmanın güzelliğini yaşayacağımız programlar yaparız. Yani program yapamıyorsak sebebi budur efendim. Ama yine de bu haftada bir dertleşme olsun. Önümüzdeki hafta programlara devam edelim. İnşallah Erdi'ciğim. Bu arada yeni yıla kadar başka çekim yapmazsak iki bin yirmi iki yılının inşallah ülkemiz insanına çok hayırlı gelmesini, Erdi'cim falan filan iyi dilek mi iyi dilek de bir şey de kalmadı. Herkesi gözlerinden öpüyorum. Ailelere hürmetler sunuyorum. İnşallah güzel günlerde tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kal.